Merhaba arkadaşlar, Data Vault'a ait son videoya geldik. Bir genel çıktı sunalım ve genel mimari hakkında konuşmuş olalım. Şimdi şurada gördüğünüz kısım ufak aslında örneği. Ben buraya sonradan birkaç tane daha tablo ekledim ki oradaki logic'i tam anlayabilelim. Burada mesela bir link flight var arkadaşlar. Bu link flight yukarıdaki link miydi? Emin değilim ama evet, link flight sanırım bu arkadaşlar. İçinde ne varmış? Bakın, Carrier HK ve Airport HK var. Şimdi buraya geldiğim zaman bakın, Hub Carrier ve Hub Airport'la direkt ilişki kurabiliyor. Hatta Satellite Flight'la da kurabilmiş. Flight'ın şeyi var mı burada? Büyük ihtimal sonradan eklenmiş olabilir. Çünkü Satellite'i direkt bağlayabilmiş gördüğünüz gibi. Hatta Flight'ı bağlayabilmiş. Orada bir sıkıntı yok. Ve şuradaki, ama şuna dikkat etmenizi istiyorum. Her satelit sadece HK'in olabildiği, yani hub ve link'e gidebiliyor. Satellite'den satellite'e giden bir şey yok. Çünkü zaten öyle bir ilişkileri yok. Kurmak istiyorsanız şuraya bir hub kuracaksınız, bir link tanımlayacaksınız ve üzerinden gideceksiniz şeklinde. Şurada atladığım bir şey olmaması için bir daha üzerinden geçelim. Hub'lar ne yapıyormuş? Bizim key'lerimizi tutup PK üretmemizi sağlıyormuş. Satellite'ler bizim measure veya dimension'larımızı tutuyormuş. Linkler ile hub veya satlarla ilişki kurabiliyormuşuz. Burada yukarıdaki ilişkileri anlattım. Hub'lar yarattığı PK'yı satelitlere verdiği için bilgileri artık satelitten rahatlıkla alabiliyoruz. Çünkü demin de bir önceki derste de bahsettiğim gibi hub carrier'de bir PK yaratıyoruz ve bunu satelite veriyoruz. Satelit carrier'e veriyoruz. Ve ondan sonra onun bir PK ID'si oluşmuş oluyor. O yüzden bunu önce yaratılması zorunlu. Yaratıldıktan sonra da artık hub'ı çok rahat ilişki kurabiliyoruz. Hatta bu hub'ın PK'sını çıktığımız linkler sadece link flight olmak zorunda değil, bir sürü link olabilir. Artık bu satelit carrier'de rahatlıkla o linklerle ilişkiye girebilir. Çünkü artık bir join yapısı kurgulanabilir. Onun dışında Data Vault'ta bu mimariye kursak dahi Datamart katmanını çıktığımızda yine star şema ve Kimball metodolojiye geçiyoruz arkadaşlar. Fact Dimension yapılarına geçiyoruz. Onu da söylemiş olayım. Bir tane daha net anlayabilmek için mesela şurada ben bir tane daha link yarattım. Link Flight Airplane diye. Flight ile Airplane'ı birbiriyle ilişki kurmamı sağlayacak bir tane link yarattığımı düşünün.
Bu linki yarattığım anda artık Hub Flight buraya bağlanabilir. Çünkü onun artık primary key'ini ben buraya ekledim. Hub Airplane'i de buraya ekledim. O yüzden de rahatlıkla Satellite Airplane'i buraya getirebilirim. Biz bu arada bunlarla ilişki kurduğumuzda bizim bunlarla işimiz bitiyor arkadaşlar. Biz satellite'lerle artık iş yapıyoruz. Çünkü veriyi asıl saklayan yer orası zaten. Bizim buralarla işimiz yok. Bunlar sadece bize o join ilişkisini kurmak için var olan tablolar gibi düşünebiliriz. Dediğim gibi Data Vault şu an Türkiye'de kullanan, aktif kullanan bir firma zannediyorum ki yok. Geçmeye çalışan, geçmek isteyen bir iki firma var diye biliyorum. Ama günümüzde de yurt dışında belki kullanılıyordur aktif olarak. Daha yeni bir teknoloji ilerleyen zamanda yer bulabilir mi? Yani hızdan dolayı çok emin değilim. Ama bilmemiz açısından fayda var. Zaten aşağılarda da üçünün kıyaslamalı olarak şurada anlatacağım arkadaşlar farklarını. Bir sonraki derste görüşmek üzere.